İyi de burada olması lazım başkanım, nerede?
Burada. Hep bir adım arkanda.
Hep bir adım arkamdan takip et zaten. Bundan sonra ne yapıyoruz?
Ben gidip o kraliçe denen mahlukatın kafasını sıkıyorum. Sen de kendine yeni bir görev buluyorsun. Bırakın gideyim kafasına sıkayım.
Kraliçeyi almak, bombanın filmini çekmek olur.
Tamam, patlatalım o zaman.
Ben bu arkadaşın tarzını sevdim.
Bir de alacağını düşünüyorsan imkansız.
Namı diğer Kurt Bey. Akif Başkan seni vurduktan sonra beni uyardı. İkinciye karşısına çıkarsan şansın olmaz dedi.
İyi. Şansını zorlamamayı öğrenmişsin. Güzel başlangıç.
Yalnız kavgada biraz zayıfsın.
Canını yakmak istemedim.
Keşke canımı yaksaydın da yemeği lezzetli lezzetli yeseydik.
Eğlendiğini bilseydim burnunu beynine gömerdim.
Yavaş göm. Sen benim sıfatı ne sandın?
Sen hep öyle mi konuşursun?
Niye? Sokak ağzı tarzımı beğenmedin mi? Dur! Asıl sen silahını indir. Yoksa senin için kötü olur.
Burada önce siz zarar görürsünüz.
Sen zararlı çıkarsın.
Göklerde kartal gibiydi.
Mesajımı aldın mı?
Evet.
Güzel, o zaman başlıyoruz.
Ne yapıyorsun?
İşini yapmanı sağlıyorum.
Kusura bakma. Sıkmam gerekiyordu.
Yok, kişisel algılamadım. Görevdi neticede.
Vay, ay ben senin. Allah'tan kişisel algılamamışsın. Çenem çıktı lan.
Evet, sonuçta inandırıcı olması lazım ya. Ha?
İyi. Elini korkak alıştırma o zaman. Tüm gücün bu mu?
Biz seninle çok sağlam anlaşacağız belli.
Afganistan yalnız orası.
Daha önce gül bahçesinde yürümedik. Sen kendine sahip çık.